Aha. Bugün günlerden doğayla yaşam alanı. Değil mi Zeynep? Çocuklara doğa yaşamı öğretiyoruz. Betonlardan sıkıldık artık. İlk defa orman gören çocuklar. Anisa. Anisa bak kızım. Kız. Anisa bana bak, bana bana. Bana bak bana. Evet bakalım bu rampadan çıkabileceğiniz mi? Hadi bakalım. Evet, sekiz yaşındakiler, dokuz yaşındakiler çıkmayı başardı. Bakalım üç yaşındaki benim kızım çıkabilecek mi? Hadi. Kızım. Arniş. Arniş. Arniş sen çıkabilirsen sana helal olsun. Hadi bakalım. Hadi Arniş kaldı orada. Arniş çıkamıyor. Evet ağlıyor. Annesinden yardım istedi. Evet evet çıktı. <laughs> Kızım. Hadi gel.